Avcılar Belediyesi uzun yıllardır kullanılmaz halde olan Deniz Köşkler sahilini halka buluşturmaya hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde açılması planlanan plaj için Avcılar Belediye Başkanı Turan Hançerli konuştu. Avcılar halkı plajına kavuşuyor.
Avcılar plajlarına kavuşuyor.
Kentin doğasını ve kültürünü koruyan projelerle ön plana çıkan Avcılar Belediyesi, uzun yıllardır kullanılmaz halde olan Deniz Köşkler sahilini halkla buluşturmaya hazırlanıyor. Avcılar Belediye Başkanı Avukat Turan Hançerli ise önümüzdeki günlerde plajın halka hizmete açılacağının müjdesini verdi.
Zaten avcılarlı hemşehrilerim gerek parkı ve gerekse sahili doldurmuş durumdalar ve önümüzdeki günlerde bu plajda çok daha sağlıklı bir şekilde avcılarlara hizmet sunacak. Parka baktığınızda artık duman yok, mangal yok. Çocuklarınızla, ailenizle keyifli sohbetler, keyifli piknikler için Avcılar sahil sizleri bekliyor.
Avcılar Belediyesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak yürüttüğü halk plajı çalışmasıyla Avcılar'da yaşayanların rahatlıkla denize girip rahat nefes alabilecekleri alanlar yaratmaya amaçlıyor. Ekipler Halk Plajı projesi çerçevesinde Deniz Köşkler sahilinde hummalı bir çalışma başlattı. Çalışmalar kapsamında plaj alanındaki çakıl taşları elenerek çevre temizliği yapıldı. Plaj kumuna ekleme yaparak vatandaşlar için temiz ve daha kullanılabilir bir hale getiren ekiplerin çalışmaları ise devam ediyor.
Yaptırdığımız kontrollerde Avcılar sahili buralar denize girmeye uygun. Tabii maske, mesafe ve temizliği unutmadan.
Deniz Köşkler sahilinin ardından Ambarlı sahilinde de aynı çalışmalar yapılacak. Amaçsa plajların daha sağlıklı ve kullanışlı hale gelmesi. Avcılar Belediye Başkanı Avukat Turan Hançerli ise vatandaşlara çevre temizliği konusunda bir de ricası var.
Bizler yapıyoruz, bizler temizliyoruz, bizler güzelleştiriyoruz. Korumak da size kalmış. Çöp atanlara, etrafı kirletenlere lütfen müsaade etmeyin, lütfen uyarın, lütfen çevremizi temiz tutalım.